Sahipsizlerde büyük şok. Azize ve Devran için tam da her şey yoluna girmişken maalesef Meryem'in hazırladığı zehirli suyu içen Azize ileride bunun zararlarını görmeye başlayacak. Evet, şu an için Azize ve Devran iyileştiler ancak özellikle Azize çocuk konusunda sıkıntı yaşayacaktır. Yani Azize hamile kalamayabilir. Bu arada Meryem diziden çıksın, Azize ve Devran bir çocuk sahibi olsun diyenler şu an bu videoyu beğenip hype'layıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Fakat Azize onları Meryem'in zehirlediğini anladı. O yüzden bu işin peşini bırakmayacak. Özellikle Devran Meryem'i köşeye sıkıştırıp onlara ne verdiğini öğrenecektir. Ancak dediğim gibi Azize'nin çocuk doğurması o içtiği zehir yüzünden engellenmiş olabilir. O yüzden bir nevi Kevi Ana'nın eline düşmüş olacaklardır. Lakin ne olursa olsun Azize ve Devran'ın mutlu birlikteliği asla bozulmayacak. Birlikte bunun da üstesinden geleceklerdir. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.